Herkese tekrardan merhaba. Bu üçüncü bölümün girişi olacak. Gördüğünüz gibi İ B'miz şu an yok. Hatta bankayı da göstereyim. Bankada hiçbir para ve item da yok diyebiliriz yani. Peki neden böyle? Sadece de şu F P R sekiz donumuz kaldı. Neden böyle olduğunu bir önceki C O S bölümünden bence anlamışsınızdır da diye düşünüyorum izlediyseniz. İzlemediyseniz de oraya bir bakarsınız. Ee, nedeni şu. Ben e, İ B yediyi alıp işte üstümüze bir sekiz F P set çekip sonra İ B sekize gidip hani farm yapmamızı kolaylaştıracak bir karaktere önce gidip sonrasında da ileride hani P K'ya doğru itemlerimizi yavaş yavaş dizmeye başlayacağımız bir karakter yapmak istiyordum. Bu serinin amacı da buydu. Ama e, bir önceki bölümde de göreceğiniz üzere artık C O S P o kadar yayıldı ki yani a-, akşam saatlerinde şu Death Wizard'larda, Iron Claw'larda bile bildiğiniz C O S P'la geniyesi açık olmadan okçular üçlü beş ile farm atıyorlar. Yani o kadar yaygınlaşmış durumda C O S P. Yani durum buyken farm atmanın hiçbir anlamı yok. Ee, oyuna sürekli bir G B girişi olacak. Ee, ve bizim attığımız farm hiçbir işe yaramayacak. Sürekli oyun bizden uzaklaşacak yani. Yani bizim kastığımız hiçbir yere gitmeyecek. Yani oyunu oynamak istiyorsanız diyor internetten oyunda yasak olmasına rağmen G B çekin. elli bin lira, altmış bin lira, yirmi bin lira harcayın ve G B'nizi alın diyor oyun bize. Ben de bunu yapmayacağım. Bu bir oyundur. Çünkü tamamen, e, adamların dediği şu. Şu arkadaş Cosper. Yani bakın şu arkadaşla konuştuk bir önceki bölümde. Şu arkadaş bildiğiniz Cosper. Ben videosunu kaç gün önce attım. Hala burada duruyor. Gördüğünüz gibi. Görev itemleri satıyor. Ne yapmış? Cosper bırakmış hepsini. Kesmiş. Şimdi görev itemlerini satıyor. Yani görün. Bu oyunda oynanması gereken arkadaşlar old takı bile yapmayacaksınız aslında. Ama ben hani satmak istemedim. Serinin devamlılığı bozulmasın yine diye. Yapacağınız tek şey D C Premium'unuzu isterseniz çekin, isterseniz çekmeyin. Artık orası size kalmış. İsterseniz Gold Premium çekin. Sadece etkinliklere girebilirsiniz oyuncuysanız. Başka hiçbir içerik, hiçbir, e, şeyi kullanamazsınız diyor G M'ler. Kullanamazsınız çünkü Cosper'lar var ve biz bunları banlayamıyoruz diyorlar. E o zaman bize ne yapacağız? Sadece içerik girecekmişiz yani. Sadece işte C R'ye tıklayabilirsek gireceğiz. B D V geldi şu an, tıklayalım, girelim. Yani ben sadece bunlara girmek için de karaktere binlerce lira para döküp üstüne işte mitril setleridir, işte takılarıdır, bow'udur, artı sekiz bow'udur, dokuz bow'udur falan almam. Ben bunu emekle oyunu oynaya oynaya kasmak isterim.
Ama oyun bunu istemiyor. Maalesef ki. Şöyle bir artı bir yeniden gelmiş. Demek ki birkaç Cosper banladılar. Şimdi o Cosper'lar geri gelsin diye mi yapıyorlar artık bilmiyorum. Daha bir ay önce bir artı bir vardı. Hadi ben kaçırdım bak. Ben şu an oynuyor, oynasam ki oynuyorum da yani. Benim işime yarıyor bir artı bir. Ben şu yetmiş dokuza atacağım çarı yani. Ama gelmesin yani. Niye geliyor ki? Niye geliyor ki yani? Bir ay önce, bir ay önce değil, iki hafta önce bir artı bir vardı. İki hafta önce bitti bir artı bir. Bir daha gelecek yeni etkinliğiniz yine bir artı bir mi? Bu aşırı anlamsız geliyor bana. Hani başka bir etkinlik getirirsin. Başka bir hani X kasmayla görevleri sıfırlıyorsun, şey yapıyorsun. Ben anlamıyorum. Hemen Reb beş geldi. Serverlar açıldı, daha bir yıl olmadı ya. Reb beş geldi. Reb beş. Yani amaç ne? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. C M'lere sorsanız onlar da diyorlar bizim de bir fikrimiz yok. Lan senin fikrin yoksa benim nasıl olacak? Şurada değil mi bunlar? Ver. yüzde on üç. Yani yetmiş dokuza atacağız çarı da. Atsak ne olacak yani? Hiçbir anlam ifade etmiyor şu an oynadığınız oyun oyun. Yani sizin şöyle söyleyeyim. Para yatırıp karakter P K atıp işte görev yapıp takılmıyorsanız oynadığınız oyun böyle emekle çar kazacağım olayı hiçbir anlam ifade etmiyor şu an. Peki ben ne yapacağım? Bu karakter duracak. Ee, şu old takıları, işte sekiz F P'yi belki satarım da yani otuz M'i cebime çeksem ne olacak? Yani iki yüz otuz M para çektik çardan. iki yüz otuz M parayı ben e, siteye bakiye olarak attım. Sitede bakiye olarak duruyor. Yani iki yüz otuz M'lik item çıktı bu on beş günlük sürede. Öyle diyeyim size. Ee, üçüncü bölümde zaten yani daha satmadan önce yaptıklarımızı da gö- göstereceğim birazdan. iki yüz otuz M güzel aslında. Yani beş G B kasılabilir eğer bizim oynadığımız gibi günde iki üç saat her etkinliğe girmeden, yani azar azar oynayarak iki yüz otuz M para kasmışız. Ki biliyorsunuz yani bölümde de göreceksiniz. Bir Boro taksiye girdik bir gün, seksen M oraya gitti. Yani iki yüz otuz M'in değil, ayrıca bir seksen M oraya gitti. Neredeyse üç G B para olmuş. Ee, Trina'mız falan vardı. Trina'yı hani sayabilirsiniz seksen M. Yani Trina'sını bile kullanmamış olduk. D C Premium'u. iki yüz otuz M para kasmış olduk. on beş günde az oynayarak. Bayağı az oynayarak. Yani aslında kasılıyor. Evet kasılıyor ama e, oyunun bizi böyle salak ya. Ben şurada Satyros'a gittiğimde sürekli bir Cosper görmek istemiyorum. Şu Cosper'ı gördüğümde videosunu attığımda şu Cosper banlanmıyorsa adam seksen level olmuş. Ben adamla konuştum. Banlanmıyorum diyor yani. O zaman ne anlamı var ki bizim oynadığımız oyunun? Ben de ne yapacağım arkadaşlar? Sıfırdan kasma olayını, yani bu çarlı etkinliklere girip hani neler kastığımızı ben yine size ayrı bölümler içinde bölümleri devam ettire ettire göstereceğim. Ama sıfırdan kasma olayını artık Rise Online'da yapacağım. Rise Online'a geçtim. Şu an Rise Online'da karakteri ufak ufak kasmaya başladım. Onun da bölümü gelecek ayrı bir şekilde.
Ee, yani zaten otuz abone var şu an bu videoyu çektiğimde. otuz iki abone olması lazım. Hani bildiğiniz gibi küçük bir kanalım. Yani şey değiliz. Hani sponsorluk alacak durumda falan değiliz. Hani bu bir sponsorlu bir geçiş değil. Yani oyunla zaten başladığındaki amaç da biliyorsunuz hani D C Premium parası çıkmasın bile diyordum ben. Çıkmasın hani. Oynayalım oyunu, kasalım. D C Premium ben zaten A F K'yı bırakan falan da biri değilim. Hani bir kere bir tane geniyi aldık, bir paket geniyi daha bitiremedik yani oyunda. Nerede o geniyi onu da göstereyim hemen. Geniyem nerede benim? Ha, şurada şuradaymış ya, ben görmüyorum bir saattir. Yani bunlar duruyor yani. Ben bunları şey yapmadım, hani bitirmedim bile. on beş günde. A F K'ya bırakan biri de değilim. Oyundan para kazanma derdinde olan biri değilim. Ben karakterimi geliştirmek istiyorum. Yani oyunda şu oyunu iki ay oynadığımda e, şu A F K bırakanlardan elli oynuyorum. Biraz daha fazla gelişiyor olmam lazım değil mi? Yani ben elli oynayamıyorum ki, adam A F K'yı da bıra- bırakıyor ama geniyesiz bırakıyor. Cosp'la bırakıyor. Cosp ile değil diyor. Yani arkadaşlar bu oyunda yapabileceğiniz tek şey etkinliklere girmekmiş. O da yani artık her gün B D V girip her gün hani B D V gireceğiz şimdi. İlk kill'i veren oyundan çıkacak. otuz saniye sürecek B D V. C R'de artık tıklayabilirsek gireceğiz. Tıklayamazsak giremeyeceğiz. Böyle bir oyun olmuş oyun. Hani ben hani içeriğini atmaya devam edeceğim. Şu B D V'ye gelsin. Girelim. Boş değil mi? Aynen boş B D V'ye girdik bir de. Aynen. Yani görün. Ah. Al B'de etkinlik girdik. Aynen. Bravo. Neyse ben kaydı kapıyorum. Size iyi seyirler bölümde. Şimdi buffçıdan buff'ları aldım. Gidip birazcık Satyros farmlayacağım. Durabildiğim kadar durmaya çalışacağım. Üstümüzde yedi yüz elli k para var. Otlarımız böyle gözüktüğü gibi. Bakalım, durabildiğim kadar duracağım ben. İnşallah güzel bir nakit kasmış oluruz. Böyle on tane D C Flash'ta alalım. Agartha üçte saatte şu an bakalım altı kırk yedi. Tamam, ben başlıyorum. Farm sonunda yeniden kayda girerim. Şimdi ilk yarım saatin sonuna geldik. Yarım saatte ikinci repair'ımız geldi. Hemen repair yapıp çöpleri satalım. Yarım saatin gelirini görmüş olalım. Genelde de böyle olacak gibidir. Ee, V I P K doluyor. Üstümüze de biraz dolmuş oldu. Hemen repair yapıyorum. Ve satmaya başlıyorum.
Totalde üç üç yüz altmış oldu. yedi yüz elli K üstümüzde vardı. Onu da çıkarırsak iki buçuk M pot masrafı da düşerseniz iki M civarı bir nakit getiriyor. Bir tane de M S aldık. Onun dışında başka bir şey yok ama ben şu an devam edeceğim. Bir saatte büyük ihtimalle beş M civarı bir getirisi olacaktır buranın. Şimdi ikinci yarım saat de bitmek üzere. Şöyle göstereyim. iki dakika kaldı buff'ların. İki silahımız yine yandı. O yüzden bunların bir repair'ini yapalım. Ee, yine V I P key'imiz doldu. Ve çöpleri bir satalım. Bakalım ikinci yarım saatte ne kadar getirecek bize. beş M sekiz yüz K nakit oldu. yedi yüz elli K'yı çıkarırsak beş M yüz K nakit kastık. Bir tane de M S almış olduk. Bir saatte totalde. Bu beş M sekiz yüz K'nın beş M beş yüz K'sını bankaya koyalım. Total bankadaki paramızı da görmüş olalım. yetmiş bir buçuk varmış. yetmiş yedi M nakit oldu. Tabi satılacak bir sürü itemımız mevcut. Bunları bir ara pazar yaptığımızda satarız. Şu Vortex Bow'a ben bir Poison Damage basıp farm'a öyle devam etmeyi düşünüyorum. Tabi biraz da ara vereceğim şimdi. Devamında görüşürüz. Evet, şimdi pazara geldim. Bir sekiz F P arayayım dedim. Kalan parçaları tamamlamak için bankada da biraz paramız vardı. Yani şöyle bir durum oldu. Ben önce pazarı gezdim, bir fiyatlarına baktım. Göğüslüğü birkaç pazarda altmış M, altmış beş M, en düşük altmış iki M, en yüksekte böyle yetmiş yetmiş iki M civarlarını buldum. Tabi dedim hani böyle almayalım, biri yazar, şey yapar, anlaşırız alırız dedim. Ee, flood atmaya başladım. Yani dedim hani sekiz F P alınır diye birkaç kere yazdım. Sonra ikinci dönen olmadı. Ben dedim birazcık işte farm falan takıldım diye gezerken işte akşam J R öncesi bir geleyim dedim. Bir daha hazır J R öncesi kalabalıktır bir bakalım dedim. Şimdi gördüğünüz gibi pazardaki arkadaşlar birdenbire seksen beş M lira falan çekmişler F P'leri. Yani yetmiş M'lere bulamıyorum da. Yani bu kadar akıllıysa herkes, biz de yandan bir çar sokalım. Orada buy pazar açıp öyle beklesin. Tabii hiç yandan para eklemeyeceğim. O çara da maksimum gerekirse bronz premium alırım. Ama şu an için almayı da düşünmüyorum. Yani Pazardaki arkadaşlar bu kadar zeki olmasınlar. Belki bir iki tanesi tutuyordur. sekiz F P'leri tutan arkadaş bu kadar zekidir ya da birdenbire yapası gelmiştir yani. Bak bu arkadaş yetmiş beş M'de hala yetmiş beş M. Bu arkadaşı görmüştüm pazarda. Yani ama altmış iki M'e de gördüm ben pazarda. elli bir M'e alışı vardı pazarda. Yani bilmiyorum. Yani pazarda demek ki yandan bir çar açıp tutmak gerekiyor bir şey alıp satacağımız zaman. Yani pazarcılarla iş yapmayı ben çok düşünmüyorum şu an için. Tabii vardır illa işini düzgün yapan, dolandırıcılık değil de pazarcılık yapan gerçekten. Ama arkadaşlarım birdenbire seksen beş M'e çekmesi bir garip oldu. Neyse ben yan çar bir pazar çarı sokayım oyuna. Ondan sonra itemlerimizi alıp satmaya başlayalım. Şimdi yan çarla pazar kurdum. Direkt box gitti bile. Üstünde iki tane yedi M D vardı o çarında. Onları da koydum pazara. Bu pazar bittiğinde yaklaşık doksan beş M civarı para gelecek üstümüze. Devam. Evet, ilk J R'yi kazandık. iki yellow gem, bir tane green gem, bir tane talisman fragment almışız. Bunları bankaya kaldıralım. Sonra devam edelim. J R'deki herkesin eline koluna sağlık. Çok güzel J R'ydi. Rahat kazandık hatta, yani güzel J R dememin sebebi o. Videoya devam edelim. Şöyle yan çarda pazara koyduğumuz itemleri göstereyim. Üstümüzde de yüz otuz beş M para var. Ben şimdi biraz pazarda item arayacağım. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Ben şimdi pazarda bir şeyler arayacağım. Bakalım bir şey bulabilecek miyiz? Bu da yan çarımızda kurduğumuz pazar. Evet, şimdi hafta sonu olması sebebiyle bir taksi bulayım dedim. seksen M'e arkadaşımız yapıyormuş taksiyi. Bir deneyeceğim. Bakalım. İyi kasar dedi. Bakalım ne kadar kasacak. Bir günlük en azından şimdilik bir taksi aldım. Bir gün boyunca takside duracağız. Şu an yetmiş beş level yüzde yirmi, on dokuz nokta elli dokuz diyelim. Taksi sonunda bakarız. Saatte sıfır altı kırk sekiz. Yarın yedi gibi bırakırız. Taksiyi tekrar kayda girelim.
Şimdilik Boro taksisini bitiriyoruz. yüzde seksen dörde kadar çıktı X P'miz. yirmi dört saat sonunda. Ee, arkadaş yazayım. Bence D C Premium için iyi değil ama arkadaşlar çok ilgileniyorlar yani her an ulaşabiliyorsunuz. Cevap vermekte gecikmiyorlar. Yani memnun kalırsınız eğer bu arkadaşla yapacaksınız taksiyi. Yani şurada durdum hemen hemen yazdılar bile. Gayet sıkıntısız bir taksiydi. Ben tavsiye ediyorum. Tabii X Premium'unuz varsa D C Premium'la gördüğünüz gibi sadece yüzde seksene kadar kasabildik. O yüzden çok iyi değil D C Premium'la yapmak için. Biz devam edelim. Şimdi Boro taksisinden üstümüze kalan her şeyi, yani basılmaya değer her şeyi aldım. on iki M'de para çıktı çöpleri sattıktan sonra. Bunları bir artı yediye doğru gönderelim. Şöyle ilerideki upgrade'lere de kalırsa diye yüz tane aldım. Zaten hepsi artı üç atıyor olması lazım. Bir tek M D'ye artı bir atmış. Hemen onu artı üç yapalım. Bu da atmadı. Şimdi gidelim bir farm yeri bulalım da azıcık zararı kurtarmaya çalışalım. Neredeyse iki haftadır drop atmayan Draki Superior Draki box attı. Hemen şöyle göstereyim. Şurada. Çok iyi oldu bu. Boro'daki zarardan sonra neredeyse yani kurtardı diyebiliriz.
Yapılacaksın amin ya Rabbi. İnşallah.
Evet, şimdi üstümüzde kalan Monster Stone'lara hepsine gireceğim. Drop oldukça da göstereceğim. Sonra onların hepsini de teker teker satacağım. Evet, yan çara da geldim. Yan çarda da eşivlerden falan bulduğum şöyle M S'ler var. Giydirdim itemleri de. Yani görev şey, bir tane M P bıçağı varmış. O da artı dört zaten. Başka da bir şey yok. Her şeyi giydirdim. Hemen bu çarla da başlayalım. Şimdi yan çardan da aldım bütün satılmış itemleri falan, satılmayanları. Şöyle bir Old takı e, yerimiz oldu. Şu artı sekizleri satacağız. Şu artı yedileri bilmiyorum ne yapacağız. Şimdi şöyle bir kırk iki M üstümüzde var. Hemen bankaya gidelim. Bankada ne kadar varsa bir üstümüze çekelim. altmış M de bankada varmış. Şimdi geldim bakalım jeneratöre. İlk yellow gemi ver oğlum. Chitin shell. İkinci yellow gemi ver oğlum. Yine chitin shell. Güzel batış. Evet, şimdi şöyle bir pazar kurdum. Çıkan bütün old takılar. Satmaya değer itemlarımız. Bunlara bakmadım çok şuna. Artık çekilirse çekilir, çekilmezse çekilmez. Bir süre dursun. Yazanlar olursa da hemen şeyi veririz. Bir, birkaç M indirim yapıp veririz. yüz otuz beş M böyle gelecek. yüz iki M bizde var. iki yüz otuz beş M para olacak. Bakalım. Bak kardeşim hala burada.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba? Mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah. Allah bize o günleri nasip edecek.